Mesela ne buyuruyor burada yine? Hadis-i şerif. İbn Abbas'tan rivayet ediyor. Men meşâ ma'a ehî fî hacetin. Bir Müslüman gelse dese ki şu adama bir gel benimle de aracılık et. Veyahut borcumu tehir etmesi için. Veyahut işte alacağım var vermiyor falan. O da kalktı ondan yürürse, onun iyiliğini düşünerek cealallahu beyne ve beynen nâr seb'a kenâdik. Allah o Müslümanın, yani ne buyuruyor İbn Abbas Hazretleri? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescidinde bir sene itikafta kalmak, bak demin 40'tan bahsettik. Bir sene itikafta kalmaktan eftaldir bir Müslüman işini görmek için adım atıp yürümek. Aracılık, şefaat-i hasene, men yeşfe'a şefaaten hasene, yekullehu nasibun minhâ. Güzel aracılık yapan, evlendirmek için, dünürlüğe gitmek için, kavgayı barıştırmak için, karı kocayı barıştırmak için, aşiretler, kavgalar, kan davasını durdurmak için, hep hayırlı şeyler. Çok büyük nasip veririm Allah buyuruyor. 7 hendek koyar diyor hadis-i şerif. Ma beynel hendek vel hendek kema beynes semâ vel ard. Gökle yer ne kadar arası açık, her bir hendeğin arası o kadar açık. Bu adam cehenneme nasıl girsin daha? İstese giremez. Evet. Birçok hadis-i şerif burada söylüyor. Mesela Ümmü Habibe annemizden meşhur. Mesela kable zuhur erba'an ve ba'de erba'an harramallahu alennâr. Öğlenden evvel sünnet kaç rekat müekket? 4 rekat. Sonra da 4 rekat kılarsa ama o gayri müekket oluyor. Salli barik okunacak. 3'e kalkınca Sübhaneke okunacak sonrasında. Kim böyle yaparsa Allah onun canını cehenneme haram kılar. Öğleden sonra da 4 olsa. Mesela bu çok önemli bir müjde. Canını cehenneme haram kılar ne demek? Ebedi giremez cehenneme. Ebu Derda radıyallahu anh buyuruyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Her kim sabah kalktığı zaman La ilahe illallahu vallahu ekber. Başı yok. Sade bu kadar. La ilahe illallahu vallahu ekber dese sabah âtekû minennâr. Beratını aldı, cehennemden azat. İhlas mühim, şuur mühim, hadis-i şerife itikat mühim, bilerek yapmak mühim. Bilinç en önemlisi, bilinç. Yani ilimsiz olmaz. Rastgele zikirle de olmaz. Fazileti ne?